Q S motor sekiz bin watt hub motoru. Motorumuzu yerleştireceğiz. Burada önceden taktığım beyin var. yüz yirmi volt yüz elli amper. Yeni aldığım beyin büyük ihtimal buraya sığmayacak. İlk önce bu beyinle birlikte deneyeceğim arkadaşlar. Arka tekerini sökeceğiz. Bu maşayı da söküp başka maşa ayarlayacağız. Çünkü bu maşa çok dar. Kalın lastik takmak istiyorum. Bu maşaya kalın lastik uymayacak. Bu yüzden tekeri ve maşayı söküp yeni maşa ve tekeri takacağız kalın lastikle birlikte. Evet, motorun arka maşasını ve tekerini komple söktük. Maşayı büyütecektik ama uygun bir maşa bulamadık arkadaşlar. R yirmi beşin maşasını düşünüyordum fakat aslında uğraşmak da istemedim. Lastiği yüz otuz tabanlı lastik sipariş ettim arkadaşlar. on yedi inç yüz otuz yanak. Onu deneyeceğim. Kendi maşasıyla birlikte deneyeceğim. Şu an hazırlık yapıyoruz. Sonradan taktığım beyin burada. Tekeri taktıktan sonra beyne bağlantılarını yapacağız. Kalın lastik taksak güzel olacaktı, yüz altmış lastik. Fakat arka maşayla uğraşmak istemedim. Çünkü bayağı uğraştıracak, kaynak işleri falan gerekli. O da pek sağlıklı olmayacak arkadaşlar. Çünkü buradaki maşa bağlantısı R yirmi beşe göre burası bayağı bir dar. O yüzden uymayacak. Kendi maşasıyla deneyeceğiz. yüz otuz yanak inşallah olur. Ön lastiği de değiştirmeyi düşünüyorum. Daha kalın bir lastik takacağız. yüz on ya da yüz tabanlı. Arkadaşlar lastiği taktık. yüz otuz taban, yetmiş yanak, on yedi inç. Maşayı değiştirmedik arkadaşlar. Sıfıra sıfır zorla oturdu. Çok az farkla, çok yakın. Şöyle kendi diskini kullandık. Kendi maşasını. Lastik yüz otuz yanak fena değil. Üzerindeki yüz ona göre bayağı iyi. Motora birazdan oturtup deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ondan sonra bağlantılarını yapacağız arkadaşlar.
Lastik kalınlığı bayağı iyi oldu. Üzerinde de güzel gözükecek. Arkadaşlar jantı taktık. Yerine oturttuk. Teker biraz yüksek olduğu için eskisine göre motor daha yüksek oldu. Daha iyi durdu zaten. Arka kalın olunca bayağı iyi oldu. Şöyle göstereyim. Kalın teker bayağı yakıştı. Bayağı iyi durdu arkadaşlar. Birazdan kablolarını bağlayacağız. Şimdi kaliperi takacağız yerine. Arkasından kablo bağlantıları ve sonra bir deneme sürücüsü yapacağız. yüz elli amperlik beyniyle. Yeni bununla birlikte gelen beyni altı yüz amper arkadaşlar ama buraya sığmayacağı için takmadım. İlk önce bir bu beyine deneyip bir gücünü göreceğim. Sonra altı yüz amperlik beyni deneyebilirim. Jantı taktık. Dönüşünü birazdan yapacağız. Ama çok seri oldu. yüz yirmi volt yüz elli amperlik beyinle. Kendi altı yüz amperlik beyni daha takmadım. Belki o daha uyumlu olur. Belki daha düşük kilometre hız yapabilir ya da aynı hız yapar. Ama torku yüksek olabilir. Şu an çok fazla seri oldu. Evet arkadaşlar, motoru taktık. yüz elli amperlik beyinle. Çok seri oldu. Şimdi üçüncü viteste bir dönüşüne bakacağız. Birinci viteste yüz yirmi yaptı. yüz yirmiden sonra şalteri attırdı. Devam edemedim ama yüz altmış falan yapacak herhalde ya da daha fazla bilmiyorum.